Herkese merhaba arkadaşlar. Sevimin El Emeği YouTube sayfasına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel gelin tacını yapımını dilim döndüğünce anlatmak istiyorum. Bu üç ayrı parçadan oluşuyor. Sonra bu tarağı takarken birleştirim kısmından birleştiriyoruz üçünü beraber. Yapımı gayet rahat, kolay. Bize gereken malzemeler, bu taç için kullanılan şöyle bir içi demirden olan bir malzememiz var. Tabii ki her zaman olmazsa olmazımız kristal ve inci boncuklarımız, telimiz ve şöyle toka malzememiz. Parmaklarım için şimdiden kusura bakmayın arkadaşlar. Bir <laughs> kaza geçirdim de parmaklarımda çok kesikler oldu. Bant yapıştırmak zorunda kaldım. Bu görüntü için de sizden özür dilerim. Ben önce kristal ve incilerimi sırasıyla dizeyim. Yapım aşamasında da beraber yapalım. Hadi. Evet arkadaşlar, ben kamera arkası incili kristalimi dizdim. dokuz kristal yedi inci, dokuz kristal yedi inci, dokuz kristal yedi inci. Şu şekil bir, iki, üç, dört. dört tane inci. Hemen yapım, yaptığım örneği göstereyim. bir, iki, üç, dört tane inci çiçeğimiz olacak ya arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Yani dizilimi bu şekilde. Şöyle baş, baştan tutayım. Bu sadece bir kenarımız için dizdiğimiz, yani şu bir kenarın dizdiğimiz inciler. Bunu buraya öreceğim. Ben şu orta kısmı biraz boş bırakacağım için şöyle kalemle kendime küçük bir işaret alıyorum. Şu kenar kısmı içeriye doğru katlıyorum ve hemen tacımı örmeye başlayacağım. Şunları kenara koyalım. Baş kısmım tutturuyorum. Önce buraya biraz sarıyorum katladığım kısma. Şöyle bu kadar aşağıya indim ve yapımına başlıyorum. Yaklaşık iki santim kadar uzun bırakıyorum. Büküyorum. bir, iki, ve üç. Üçünü tutup kendi etrafında çeviriyorum ve yatırıyorum. Şimdi tutuyorum bu kristallerimi. bir, iki. Şöyle yarım santim kadar aşağı iniyorum. Hemen sıradaki kristalimi aldım. Burayı daha kısa da tutabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi benden istenilen model bu olduğu için ben şöyle yaklaşık iki santim veya bir buçuk santim kadar uzunlukta vardır. Tekrar çevirip yatırıyorum. bir, iki. Bakın. Son kez üç tane daha yapıyorum. Toplamda üç, altı, dokuz tane kristal. Tekrar iki tur aşağıya inelim. Çiçeğimizi yapalım. Şuradan bir santim şöyle göstereyim. Tutup çeviriyorum. iki üç tur döndürüyorum kendi etrafında. İncimi alıp içine koyuyorum. Böyle dolamıyoruz arkadaşlar bu modelde. Geldiğim yerden geri dönüp şu tuttuğum o bir santim kısımdan sıkıştırıyorum. İşte bu. İki tur aşağı iniyorum. Yaptım. Bundan sonraki işlem hep aynı. Bir, ikinci kristalim ve üçüncü kristalim. Kendi etrafında bir tur atıyorum.
Bir papatya daha. Bu papatyalardan dört tane olacak. Şöyle papatyanın içine koyup geldiğim yoldan geri dönüyorum. Şimdi bunları burada sıkıştırıyorum ki şöyle papatyamız hoş bir görüntü elde etsin. Üçüncü papatyamızı yapıyorum.
Ben bunu şu işaretlediğim yerin şurasına gelene kadar yapayım geleyim. Çünkü aynı arkadaşlar yaptığım işlem. bir, iki, üç, dört tane olacak ve bitireceğim. Telimi koparıp diğer tarafına geçeceğim. Evet arkadaşlar, ben diğer kenarımı da bitirip geldim. Yani ilk başta ne yapıyorsak ikinci tarafta da öyle yapacağız. Tepe noktasından başlıyoruz. dokuz kristal, yedi tane inci, dokuz kristal, yedi inci, dokuz kristal, yedi inci, dokuz kristal, yedi inci, dokuz kristal diye gidiyor. Ben açıklamalar kısmına sayılarını yazarım. Bakın. Şimdi eklemesini nasıl yapıyoruz? üç tanenin şöyle nokta atmıştım mı? İşaret almıştım. Üçünü şu şekilde tutuyoruz arkadaşlar. Hemen telimizle birbirine doluyoruz. Şöyle herhangi bir tutturdum. Şöyle tokamı aldım. Üst kısmı tutturacağız. Üçünü yan yana tutup birleştirdim. Şimdi böyle inşallah gözüküyordur kamerada. Üçünü şöyle sırayla sıkı sıkı her dişin arasından sıkı sıkı tutturuyorum. Şimdi orta kısma geldim. İkinci kısma diyelim. Buraya geldim. altı tane kristalimi aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İşte burası önemli. altı kristalimi aldım. Kendi etrafında iki üç tur döndüm. Tokamın üzerine yatırdım. Şöyle bir daha göstereyim. altı kristalimi aldım. Kendi etrafında döndürdüm. Tokamın üzerine koyuyorum. Tekrar tokamın içinden şu arasından geçip kristalimi alıp papatyanın orta kısmına şöyle oturtuyorum. Tekrar altından geçiyorum.
Şöyle sıkı olsun diye bir daha doladım. İlk ortaya yapıyorum. Diğerlerini sağ ve sola yapmak için. Yani diğerlerine boşluk bırakıyorum. Şöyle papatyamı ortaladım. Tekrar altı kristal alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı kristal. Tekrar kendi etrafında doluyorum. Tokamızın üzerine o geri kalan kısma yatırdım. Telimi alttan aldım. Bir tane kristalimi aldım. Ortasına oturtup evet sıkıştırdım. bir ve iki tamam. Şimdi telimi gördüğünüz gibi diğer tarafa yürüttüm. Bunu da sıkıştırdım. Şimdi üçüncü ve son çiçeğimi yapmış olacağım. dört, beş, altı kristal etrafında doladım. Yatırdım. Şöyle düzgüncene telimi alttan alıp çiçeği ortasına oturtup ve üçüncü çiçeğimi de tamamlamış oldum. Tacımız bu arkadaşlar. Şu elimle düzeltiyorum. Bakın. Bunlar gelin taçlarında, gelinlerimizin başlarında çok güzel duruyor. Muhakkak gelinlerin taç, taktığı resimler vardır Instagram'da, YouTube'da. Bu arkadaşlar. Ben daha önce bir tane daha yapmıştım. Şöyle koyayım. İşte bu arkadaşlar. Sevimin El Emeği sayfasını takip etmeyi, beğenilerinizi yapmayı unutmayın, olur mu? Yorumunuz olursa da aşağı kısmına yazabilirsiniz, yorumlar kısmına. Ben teşekkür ederim beni izlediğiniz için.